İlk üzümü orada yedik yalan mı?
Çek işte bunu çek. Bir türkü çeksene.
İlk sınavı orada verdik yalan mı? İlk treni orada gördük yalan mı?
Boşaltın mı?
Hey gidi yıldız eli, inler sazımın teli, yiğit girmiş halaya, sallanır mor mendili. Ah yavrum yıldız eli, inler sazımın teli, şirin girmiş halaya, sallanır ince beli.
Türküleri var. Çok türküleri var kendine ait.
Yenge sağ olasın. Ali Rıza yenge bize çok hizmet etti.
Ama eskiydi ya.
Eskide.
Eskiydi ya. Yine, yine hizmet ediyorum.
Çok uzağa giden erken unuttu, işe şaştı, hatip dilini yuttu.
Yine hizmet ediyorum değil mi abi? Yine hizmet ediyorum değil mi?
Ya yine demin bak bakma sen.
Evet. Yenge hizmet ediyorsun. Yani geçmişteki hizmetin için teşekkür ediyoruz. Yani e,
Abi söyle.
Hep siz de bizim köyümüze hiçbir şey yaptınız mı?
Cebi şişen geçmişini kuruttu.
Olur mu öyle şey? Yok.
İki gözüm söyle bunlar yalan mı?
siz de, siz de fazlasıyla hizmet ettiniz bize.
Köyümüz nasıl köyümüz var?
Müdürüm sen de misin?
Yok normal.
Ötede kalır Sivas, gurbet elde çektik yas.
O günkü şartlarda muhtarımız da çok e, çaba gösterdi.
Bir de yenli olur, mübarek undan daha az.
Kardeşler mi?
Gene de yıldız eli, inler
Aynı meme emmişiz.
Aynı yemişler.
sazımın teli,
Aynı, aynı, ikisi de aynı yemeği.
Süt kardeş.
yiğit girmiş halaya, sallanır mor mendili.
Süt kardeş.
Olsun o da bizim kardeşimiz olur mu?
Yok bir şey demiyoruz. Eski muhtarın da emeğinin olduğunu söylüyoruz. İşin doğrusu.
Yok canım, eski muhtar ne yapmış ki? <laughs>
Emeği olan bütün insanlara sağ olsun.
O günkü, o günkü şartlarda çok şey yaptı.
Bilene helal olsun. Bilmeyen de gözüne dursun.
Yarın Facebook'ta Facebook'ta bunları seyret bak.
Ya bilene helal olsun.
Havalanma, düşmez kalkmaz yaradan, hin bakarsın ne geçti ki aradan.
otuz sene geçti.
Güzel.
<laughs>
Deden kanılarla gitti buradan,
Geçiyor mu?
Ben yok ben.
iki gözüm söyle bunlar yalan mı? Yavudan Karakaya, sağa dön Sarıkaya, şoför burada indir, köye giderim yaya. Doğduğumda ula alan, gam keder bize kalan, anladın mı kızıl göz, ölüm var dünya yalan.
Kızıl.